Merhaba arkadaşlar. 6 Haziran 2020 Belmont Park 1. altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. İlk önce şablon okuyacağım. Sonra oynamamız gereken ideal oyunu söyleyeceğim. Birinci ayakta 3 numara alternatif tekimiz. Rakip ararsanız 2 ile 9 ön planda. Daha sonrasında 6 numarada ilave edilebilir. İkinci ayak 12, 11 yeterli. Daha da geniş oynayanlar 14, 4, 5, 1, 8, 15'i ilave edebilir. Üçüncü ayak 5, 6 yeterli. Daha da geniş oynayanlar 4'ü ilave edebilir. Dördüncü ayakta 5 numara tekimizdir. 5'e rakip ararsanız öncelikle 2, 4, 10. Daha sonrasında 16, 13, 11, 7, 14, 15, 1 ile 9 da ilave edilebilir. Beşinci ayak 1, 2 yeterli. Daha da geniş oynayanlar 5, 3, 6, 10 ile 9 da ilave edebilir. Son ayak 6, 8, 2, 5 yeterli. Daha da geniş oynayanlar 4 ile 7 numarayı ilave edebilir. Oynamamız gereken ideal oyun şu şekildedir. Birinci ayak 3 tek, ikinci ayak 12, 11, üçüncü ayak 5, 6, dördüncü ayak 5 tek, beşinci ayak 1, 2, altıncı ayak 6, 8, 2, 5 şeklindedir. Bu birinci altılı ganyan tahminimdir. Herkese bol şanslar diliyorum.